Selam arkadaşlar. Az önce markete gittim. Yani daha doğrusu Seyhanlara gittim ve küçük bir kalem alışverişi yaptım. Haydi geçelim. Önce böyle Adel'in 07 bir kalemini aldım. Uçlu kalemini. Rengi çok güzel. Daha sonra Adel'in böyle mavi bir uçlu kalemini aldım. Arkadaşlar ve bu arada şunu da söyleyeyim. Ben normalde yeşille turuncuyu alacaktım. Yani mavi yoktu. Daha sonra arkaya gizlenmiş bir kutu buldum. Ve içinde daha hiç açılmamış, aynı bunun gibi farklı renkte kalemler vardı. İşte pembe, yeşil, turuncu, mavi. Ben de maviyi hemen görünce direkt aşık oldum diyebilirim. Ve direkt aldım. Bu arada bunun fiyatı da 5, bunun fiyatı da 5. Daha sonra böyle bir iki tane kalem aldım. Hemen bunu da açtım. Böyle açtım arkadaşlar. Tek sıkıntı bunda uç yok, bunda var şöyle. Kullananlara gerçekten çok güzel. Şimdi bunu uç takalım. Böyle buna da taktım. Şöyle. Bu da böyle. Evet arkadaşlar, bir an pembeyi bozuk sandım ama değilmiş. Neyse bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.